Covid on dokuz başladığından beri çok kısa bir süre hariç bütün A V M'ler ağzına kadar dolu. Toplu taşıma araçlarını anlatmaya gerek var mı bilmiyorum.
Dolmuşlar tıklım tıklım. Hani böyle iç içe gidiyoruz.
Sokaklarsa hala insan kaynıyor. Peki internet kafelerin suçu ne? Sosyal mesafeye uyduğumuz halde, hijyen kurallarına uyduğumuz halde, gerekli her türlü tedbirleri aldığımız halde, çocukların sağlığını sizlerden daha fazla düşünüp sadece ekmek paramızı kazanmak istediğimiz halde neden soruyoruz? Lüks A V M'ler, büyük fabrika sahipleri, holdingler değil de bizler kepenk kapatıyoruz. Bizler bu hastalığın günah keçisi olmak istemiyoruz. Tükeniyoruz. Bugün Windows değil, kepenk kapatıyoruz.